İyi maşallah. <laughs>
Balıklarımız çil çil. Önümüzden çekil. <laughs>
Hacı yukarıda iki defa saldırdı o balık. Balon muydu artık? Baş akya falan da olabilir. Yani olamaz mı?
Olabilir abi.
Çünkü çekerken aha dedim şey oldu, e, ağırlık geldi, bıraktı, bir daha aldı. Ya, yamuk iğneyle yakalayabilir miyim sence?
Yakalarsın. Düzelt biraz onu.
Düzelttim de tam ağzı iyice yamuldu yani. Güneş yakmaya başladı rüzgar kesince.
Of of of.
Videoda mısın?
Hı hı. İnşallah balon değildir. Ve mercan.
Oo.
Orijinalleri alıyoruz. Abi sığamadık üç metrelik botaya.
<laughs> Malzeme çok hacı ya.